Selam arkadaşlar. Dut yaprağının salamurasını şimdi birlikte yapacağız. Bu da üzüm yaprağımız burada bekliyor. Aynı üzüm yaprağı yapar gibi akşamdan tuzlu sıcak suyu üzerinden boşalttık. Bir gece bekledi. Üzerine bir tepsi kapattık. Şöyle ben tek elle size gösteriyorum. Salamura tuzumuzu şu e, sap kısımlarının olduğu yere şöyle bolca koyuyoruz. Tabii ben şimdi tek elle size tam rahat gösteremiyorum. Şöyle yapıp bidonumuzun içine yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, ben bayağı topladım zannediyordum ama e, yarıya kadar anca doldu. Gösterdiğim şekilde yaptım. Üzerine tekrardan bir bardak kaya tuzu ilave ettim. Çeşme suyu katıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bu şekilde oldu. Suyunu koydum. Ben üzerini tabii ki tamamlayacağım. Mutlaka deneyin. O kadar lezzetli ki size anlatamam. Ee, yani ben yaprak sarmasından daha çok sevdim diyebilirim. Şifa deposu çok da faydalı. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.